Merhaba, ben Oya Unustası, 25 yaşındayım. İstanbul doğumluyum. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuarı Flüt Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda Plato Film Okulu Akademi 35.5'ta oyunculuk eğitimi aldım. Şu anda da Craft Atölye'de oyunculuk eğitimi almaya devam ediyorum. Bir tane dizi deneyimim oldu, İzmir Çetesi. Kadir İnanır'la çalıştım, çok keyifliydi. Çok iyi bir oyuncu olmak istiyorum ve sanatın her şekilde içinde kalmak istiyorum. Müzik her zaman hayatımın içinde asla çıkaramam. Güzellik yarışması aslında benim çocukluk hayalimdi. Ailecek senelerce takip ettiğimiz kaliteli bir yarışma olduğu için ve sahnede tacı takma hayali tabii ki genç kızlar için çok pembe ve güzel, masum bir hayal. Çok eğlenceli gidiyor. Özellikle koreografi ve dans çalışmalarında çok eğleniyoruz. Yoruluyoruz ama çok eğleniyoruz, çok şey öğreniyoruz. Sağlıklı besleniyorum, spor yapıyorum. Bunların normal yaşama dair düzenli bir şey olması gerektiğini düşünüyorum. Özel bir diyet uygulamıyorum. Elidor Miss Turkey'nin 31 Mayıs'taki muhteşem finalinde Star ekranlarında görüşmek üzere.